yirmi dört Mayıs iki bin yirmi dört Cuma, Bursa At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Bugün dokuz koşulu Bursa programında sadece ikinci altılı ganyan tahminlerimiz olacak. Bursa ve İstanbul programındaki tüm koşu yorumları ve altılı şablonları, yazılı olarak WhatsApp üyelerine gönderilecektir. Siz de WhatsApp ile yorumları yazılı olarak almak isterseniz, sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı hattımızı mutlaka ekleyiniz. Şimdi Bursa programı için Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları sizlere aktaracağım. Hemen tahminlerimize geçelim. Dördüncü koşu. Bursa ikinci altılı Ganyan'a net bir banko ile başlamak istiyoruz. Açıkçası son yarışlarında adından sıkça bahsettik fakat çim pistte beklenen yarışlarını yapamadı. Bugün tekrar kum pistte ve uzun mesafeye getirildi. Rakiplerinin çok uygun olduğunu söyleyebiliriz. Çok süratli atlar yok fakat, muhtemelen yedi numaralı Sancarova ve dokuz numaralı Taruz ile birlikte önde konumlanacaktır. Bu kez kalabalık olmayan grupta düzlüğe liderliği alarak çıkacağını ve bu metrelerden sonra da yakalanmayacağını düşünüyoruz. Biz üç numaralı son şampiyonu banko yazalım ve kazanırsa ikinci altılıya büyük bir avantaj ile başlayalım. Beşinci koşu. Bu koşuda süratli bir tempo olabilir. dört numaralı Island Breeze isterse liderliği alabilir. iki numaralı Güliyev, bir numaralı Beyond Redemption ve dokuz numaralı Wild Danger'da öne erken gelecek olan atlardır. Biz bu koşuda ilk şansı sekiz numaralı Anadolu Kasırgası'na vereceğiz. kırk sekiz günlük arası var fakat biz bu atın geçen ayki idman görüntülerini çok beğenmiştik ve takibe aldık. Geçen ay katılacağı yarıştan yüksek ateş sebebiyle çıkarılmıştı. Tedavisi yapılıp Bursa'ya getirildikten sonra da iyi işler sergiledi. Biz bugün sürpriz bir çıkış yapabileceğini düşünüyoruz. altı numaralı Bay Nusret, son zamanlarda kötü yarışlar sergiledi fakat, bu aralar idman durumunda farklılaşmalar var. Takı değişiklikleri ile bugün ters bir yarış çıkarabilir. Dikkat edelim. Ön grup atlarından dört numaralı Island Breeze ve bir numaralı Beyond Redemption'u her ihtimale karşı kuponlarımızda bulunduralım. üç numaralı Lord of Yıldızır ve beş numaralı Poker Face ise sigorta amaçlı yazacağımız isimlerdir. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız sekiz, altı, dört, bir, üç, beş şeklinde oldu.
Altıncı koşu. Bu koşuda net bir bankomuz daha var. Son yarışlarında da banko önerdiğimiz ve beklediğimiz gibi koşan üç numaralı Şafak Zamanı, yine benzer şartları yakalamış durumda. Şafak Zamanı'nın çim pistte bizce geçilmez durumda olduğundan bahsetmiştik. Geçildiği tek yarışta liderliği alamamış ve stili dışı koşmuştu. Takı değişikliğinden sonra daha da farklılaşan bu isim, düzlükte arka grubu bir anda ayırabiliyor. Bugün iç kulvar avantajının olduğunu görüyoruz. Stili rakibi sadece dört numaralı Şık Turbo'dur. Fakat o da kendinden süratli bir isim olduğunda liderliği almıyor. Yani dış starttan doldurarak gelip Şafak Zamanı'ndan liderliği isteyeceğini tahmin etmiyoruz. Şafak Zamanı bu şartlarda yine çıktığı gibi bitirecektir. Form durumundan bir şey kaybetmeyen Safkan, aleyhine şartlar oluşmadığı sürece kazanmaya devam eder diye düşünüyoruz. üç numaralı Şafak Zamanı günün ikinci net bankosudur. yedinci koşu. Bu koşudaki maiden yarış, günün en zorlu koşularından biridir. Riske girmemek gerekir. Kötünün iyileri arasından bir mutlaka kazanacaktır. Biz bu koşuda sizlere toplamda yedi isim önereceğiz. sekiz numaralı Dusens Muller, beş numaralı Castle Fairy, üç numaralı Lion of Honor, bir numaralı Black Project, dokuz numaralı Şans Balonu, altı numaralı Clouded Hill ve dört numaralı Wody Cracker sıralamasını tüm kuponlara ayrımsız yazalım. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız sekiz, beş, üç, bir, dokuz, altı, dört şeklinde oldu. sekizinci koşu. Bu koşuda yarış biraz süratli başlayacaktır. altı numaralı Wolf Toxet ve sekiz numaralı Winner Devil mutlaka liderliği isteyecek olan atlardır. Bunlara üç numaralı Mega Power da katılabilir. bir numaralı Pietra Solare, kısa vade yarışlardan sonra kendi grubuna ve mesafesine dönüyor. Üstelik gidişatta lehine olacak. Yerinde bir sprint ile bu yarışı kazanabilir. Bizim net favorimizdir. iki numaralı Canım İlayda, eski gücünde olmasa da bu grupta ihmal edebileceğimiz bir kısrak değildir. Koşacağım derse rakip tanımaz. Bu iki dişi ismin yanına, ön grupta yarışı sürdürecek olan iki erkek rakip yazalım. sekiz numaralı Winner Devil ve üç numaralı Mega Power, mükemmel durumları ile iddialı olabilirler. Wolf Toxet ile fazla oyalanmadan düzlüğe çıkarlarsa aralarından bir birinci çıkarabilirler. Bu isimleri de mutlaka kuponlarda bulunduralım. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız bir, iki, sekiz, üç şeklinde oldu.
Dokuzuncu koşu. Günün son koşusunu bir numaralı Bana Müsaade ve diğerleri diye ayırabiliriz. Son yarışında buradaki rakiplerinden beş numaralı Kayabırtı fotoda avlamıştı. Bugün de bin beş yüz metrede benzer şartlarda yarışacak. Yine etkili sprinti ile kazanabilir. Fakat yetişir yetişemez durumundan dolayı net banko olarak güvenebileceğimiz bir isim değildir. Öncelikle iki numaralı Köyağası Demir'i rakip olarak yazalım. Bu grubun atı olmasa da oldukça iyi durumu ile dikkat çeken üç numaralı Karabey'i kuponlara eklenebilir. dört numaralı Çakıl, beş numaralı Kayabırt, sekiz numaralı Tek Aşlım ve altı numaralı Vizigot'ta riske girmemek için yazacağımız diğer isimlerdir. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız bir, iki, üç, dört, beş, sekiz, altı şeklinde oldu. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. Yarış günü gelecek son dakika duyumlarına göre şablonumuz güncellenebilir. Bursa ve İstanbul altılıları için güncel yorum ve şablonları, sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı WhatsApp hattımızdan abone olarak alabilirsiniz. Herkese bol şans dileriz.